Muhterem Hazurun, Doğu Türkistan Türk olarak sizlere saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Bakanlarım, sayın milletvekillerim, sayın akademisyenler, sizlerin huzurunuzda Doğu Türkistan meselesini şu kısacık e, zaman çerçevesinde dile getirmekten mutluluk duyacağım. Efendim, Fuzuli diyor ki, zaman zebun, düşman kavi, dert çok, dost yok. Evet, bizim derdimiz çok, dostumuz yok. Biz burada konuşursak saatlerce, dakikalarca Doğu Türkistan meselesi ve Türklük meselesi bitmez. Ama Anadolu'da bir deyiş var. Gemici gelirse kayıkçı suyu terk edermiş. <laughs> Ben akademisyen değilim. Kayıkçı olduğuma göre gemici zevat konuştular, bütün meseleleri çerçeveleyip anlattılar. Ancak Doğu Türkistan'daki neresidir, nedir? Sayın Başkanım müsaade ederseniz beş dakikada çerçeveleyeyim. Efendim, Türklerin ana yurdu diyoruz Doğu Türkistan'ı. Ve bugünkü coğrafyada Türk dünyasının ikinci büyük toprağına sahip. bir milyon sekiz yüz elli dört bin kilometre kare. Ve Mendeleyev tablet, tablosunda bulunan bütün kimyevi, fiziki kaynaklara, yeraltı ve üst kaynaklara sahip bir memleket. Tarihi şeyleri tabii benden çok daha iyi biliyorsunuz. Son olarak Doğu Türkistan aşağı yukarı iki yüz üç yüz yıla yakındır Çin işgaline hizmet eden Baturların, hanların, komutanların heykelini diktirdi. Orayı ziyaretimde benim dikkatimi çeken bir olay oldu. Bir heykele gittim, e, Bogomday Batur büstü var. Yan, yanında bir tab, e, <coughs> şey var, yazı var. Mermere kazmışlar, İngilizce, Rusça ve Kazakça. Bu yazıda diyor ki, Şarkı Türkistan'ı, Doğu Türkistan'ı Mançu Hanedanı bin yedi yüz elli yedi yılında işgal etti. Bu büstte gördüğünüz şahıs, o devirdeki Kazak Hanı Hablay'ın emriyle ordunun başına geçti ve Çinlerle savaştı. Çin ordusunu kılıçtan geçirdi. Böylece Doğu Türkistan'ın istilasını yüz sene engelledi diyor. Ve nitekim bugün literatürlerde ve konuşulan şeyleri görüyorsunuz. Doğu Türkistan'dan bahsedilirken özellikle bin sekiz yüz altmıştan bahsederler. Ondan evvel orada herhangi bir Çin istilası falan olmamış derler. Bu kaynak da Rus kaynaklarından alınarak yazılan tarihi belgeler. Kazakistan'da e, Bu konularda çalışmaları var. Yakından takip ediyoruz. Turkistan altında gazete var, Turan altında üniversite var, efendim bir sürü çalışmalar var. Şimdi bu yüz seneden sonra ne olmuş? bin sekiz yüz altmışa geldiğimizde Mançu Hanedanı Doğu Türkistan'ı tekrar işgal etmek ister ve Bağ Devleti, Yakup Han Devleti kurulur. Bu devletin ömrü de çok az sürer. O sıralarda Anadolu Türklüğüyle iletişim başlar. Sultan Abdülaziz Han devridir. Yakup Han Hazretleri Doğu Türkistan camilerinde Yakup Han adına hutbe okuturur ve Osmanlı İmparatorluğu'na biat edilir. Bağ Devleti, Yakup Han Devleti yıkıldıktan sonra bin dokuz yüz on bire geldiğimiz, geldiğimizde Doktor Sun Yat-sen Mançu Hanedanı Çin İmparatorluğu'nu yıkar, yerine Çin Cumhuriyeti'ni kurar. Bu devirlerde Doğu Türkistan halkı hanlık, hocalık, beylik ve aksakalların idaresindedir. Herhangi bir devlet yoktur. Fakat e, ekonomik olarak e, sosyal hayatlardaki dini, e, kültürel hayatları serbesttir. Ama yüksek tahsil vesaire yoktur bu devirde. bin dokuz yüz on birde Doktor Sun Yat-sen Doğu Türkistan'a Van Zhangşun adında bir genel vali tayin eder. Bu vali bin dokuz yüz on birden yirmi sekize kadar Doğu Türkistan'da hüküm sürer. Fakat eski şeyi devam ettirir. Yani halkın yaşayışına, malına, mülküne, şeysini engellemez, ancak Çin'e tabi eder. bin dokuz yüz yirmi sekizde görevden alınır, yerine <coughs> Jinşor'un adlı bir vali gelir. Jinşor'un çok pasif bir adamdır. Bu devirde Doğu Türkistan'da komünist faaliyetleri baş gösterir. Özellikle Sovyetler tarafından. Kazaklar gönderilir, Özbekler gönderilir, Tatarlar gönderilir ve bunlar orada Doğu Türkistan'da komünizm faaliyetleri de bulunur. Bu faaliyetleri bastırama gerekçesiyle oradaki e, idare karşı çıkar ve Mançuryalı bir albay olan Şın Sısey bir gece hükümet konağını basar, Jinşor'unu alaşağı eder. O devirdeki Sovyet konsolosu araya girer, Jinşor'unu Moskova'ya alır ve gö- gönderir. Bizim en çok kıyama uğradığımız devir Şın Sısey devridir. bin dokuz yüz otuz üçten bin dokuz yüz kırk üçe kadar on senelik iktidarında yirmi bin Doğu Türkistan Türk'ünü e, idam ettirilmiş veyahut da müebbet hapse gönderilmiştir. Kendisi daha sonra bin dokuz yüz elli yıllarında Formoza'ya kaçmıştır. Chiang Kai-shek onu Washington Büyükelçiliği yaptı, tayin etti. Washington'dayken hatıratını yazdı. Hatıratında diyor ki, Bana Doğu Türkistanlılar iftira ediyor. Ben yirmi bin kişinin ölümüne sebep olmadım. Benim fermanımla, benim imzamla ölen kişi yüz seksen kişidir diyor. Hatırlatma ismini yazıyor. Bundan sonra ne oldu? bin dokuz yüz kırk bu devirde özellikle bu komünizan faaliyetlere karşı Doğu Türkistan Türk ayaklandı. Hepinizin bildiğiniz gibi siz de benden daha iyi biliyorsunuz. Osman Batur sahneye çıkıyor ve on iki sene komünistlerle değil de Çinlilerle mücadele ediyor. Yani Osman Batur yanlış anlamayın. Çünkü Osman Batur'un on iki yıllık savaşı komünist rejime karşı değil, Çin ırkına karşıdır. Osman Batur şunu söylemiştir. Ben bu toprakta Çin ırkı istemiyorum. Rus istemiyorum. Buradan çıkın. Rejim bizim kendi meselemiz. Ben burayı kurduktan sonra hanlık getiririm, padişahlık getiririm, sultanlık getiririm. O bizim meselemizdir. Ve bu şekilde on iki senelik bir mücadele verir. Bu devirde Sovyet Rusyası özellikle Doğu Türkistan üzerinde komünizm faaliyetini arttırır. Doğu Türkistan'da özellikle Rusya'da tahsil görenlere şey yapar ve bin dokuz yüz kırk dört yılında Şarkı Türkistan Gulca vilayeti başkent olmak üzere Şarkı Türkistan Cumhuriyeti kurdurur. Fakat biliyorsunuz biz Türkler üzerine birbirimize karşı işte efendim falan ne olur şu olur derken makam kavgası çıkar. Der ki ya ben Kazak'ım, biz savaştık. Uygurlar der biz Uyguruz, biz savaştık. İktidar bizim olmalı. Ve Sovyetlerin, Stalin'in siyaseti, efendim diyor bunlara tarafsız bir adam getirelim. Kimi getirelim? Ya diyor Gulca'da İstanbul'da tahsil görmüş, Mısır'da tahsil görmüş, Doktor Alihan Töre diye Taşkent'te bir Özbek var. Tarafsızdır, getirelim bunu reis cumhur yapalım diyor. Onu da reis cumhur yapıyor. Böylece Şarkı Türkistan Cumhuriyeti kuruluyor. Fakat iki sene sonra bildiğiniz gibi Alihan'ı Rusya'ya kaçırıyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Alihan Töre Taşkent'te vefat etti. bin dokuz yüz kırk dokuz yılına geldiğinde Doğu Türkistan'ı tek kurşun atmadan Mao Zedong yani Komünist Çinliler işgal etti. İşte esas kıyım burada başlıyor. Peki Anadolu'yla bir temas oldu mu? Bizim Doğu Türkistan'la ilgilenen Sultan Abdülaziz zamanı. Sultan Abdülaziz top, tüfek, silah vesaire göndermiştir. Bugünkü Pakistan üzerinden. Daha sonra ilgilenen Sultan Abdülhamit Han'dır.
Sultan Abdülhamit'in devrinde Japonlar şeye çıkar, kıta çıkar. Biliyorsunuz Rus-Japon savaşı var. Japonlar der ki Sultan Abdülhamit'e, burada Türkler var, Müslümanlar var, bunları himayene al. Hatta bir e, e, veliahtını gönder, buraya şey yapalım, veliaht'a gidelim der. Bildiğiniz gibi e, Veliaht Abdullah e, San Francisco'da bir otelde ölü bulunur. Halen bugün bu olay çözülmüş değildir. Kim öldürdü belli değil. Fakat bu arada İngilizlerin Kaşgar'da, Urumçi'de, Altay'da konsoloslukları var. Hatta Hitler bin dokuz yüz otuz beş yılında Berlin, Urumçi, Lufthansa Hava Yolları'nı açar. Onun da hesabı vardır. Buna karşı İngilizler büyük faaliyet gösterir ve bir İngiliz konsolosu, bir kriptosu var. Hükümet diyor ki, ya arkadaş siz orada üç tane konsolosluk binası var. Bu kadar ajan gönderdik, bu kadar para gönderdik, bu kadar pul gönderdik. Siz bu meseleyi halledemediniz. Bu Doğu'nun hali ne olacak? Dediği zaman konsolosluk çekti kripto. Efendim diyor, Sultan Abdülhamit iki tane sarıklı adam gönderdi. Kucağına da iki tane Kur'an-ı Kerim verdi. Bizim bütün faaliyetlerimizi yaptı diyor. Böylece İngilizler orada muvaffak olamıyor. Şimdi bugünkü günümüzde nedir? Bugün Doğu Türkistan'daki olan olaylar, insan hakları ihlalleri, Türklüğün yok olması, biraz evvel işte sayın hocalarımızın bahsettiği her ne kadar Türk'ün gördüğü zulüm varsa bunu biz kat kat şekilde şu anda Doğu Türkistanlılar faturası ödemekte. Bir anımı anlatayım Sayın Başkanım. Biliyorsunuz bir sürgünde bir Doğu Türkistan hükümeti kuruldu. Bu hükümeti kurma fikri bin dokuz yüz yetmişli yıllarda başlamıştı. Hatta o devirde e, Sovyet yöneticileri bizimle temas ederek bir e, şey kuralım. Hatta bir hükümete kuruldu. Daha sonra biz onu böyle bir şey kurmadık dedik. Eğer böyle bir hükümet kurarsanız Sayın İsa Yusuf Alptekin bize gelsin. Biz onu burada şey ilan edelim. Böylece e, bu altmış kültür ihtilalinden faydalanarak Doğu Türkistan'ı kurtaralım dendi. Fakat o devirdeki konjonktür buna müsaade etmedi. Bugün için bu hükümet kuruldu. Ben e, hükümetin kurulması esnasında e, Amerika'da dört ay kadar bu faaliyetlerin içinde bulundum. Amerikan yöneticileriyle görüştüm. Karşıma bir anayasa hazırlama meselesi çıktı. Anayasayı hazırlamışlar. Şu üç kelime üzerinde ben üç ay mücadele ettim. Bir, Türk kelimesi. İki, İslam. Üç, e, istiklal. Efendim diyor, e, Bugün İslam dininiz İslam demeyin. Çünkü niye? Bu diyor artık yok, dinli devlet olmaz. E Türk demeyin. E ne olacak? İşte falan şöyle bir cumhuriyet deyin. Neticede şunu dediler bana. Niye bunu böyle yapıyorlar? Sebep şu efendim. Ee, eğer ben de şunu söyledim kendilerine. Dedim ki biz her şeyden evvel insanız. Siz bize insan olarak yardım edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Bir, bunu bilmek istiyorum. İki, ben Türk'üm. Dünyada üç yüz milyona yakın Türk var. on iki milyon kare toprakta yaşıyor ve bütün dünyanın yeraltı ve yerüstü zenginliğine sahip. Ben yarın onlara gittiğim zaman ben senin kardeşinim, ben senin ırktaşınım, ben Türk'üm, bana yardım et diyeceğim. Bir buçuk milyar İslam alemi var. İslam aleminin bir sürü kurumları var, teşkilatları var. Onlara gittiğim zaman ne diyeceğim ben kendim? Sen kimsin dediği zaman ben Müslümanım. Aynı kıbleye dönüyoruz, aynı Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, aynı peygamberin ümmetiyiz, sen bana yardım etmesin diyeceksiniz. Bu sebepten bu üç maddeyi koymanızı müddetçe Amerika'da on beş bin Doğu Türkistanlı var. Buyurun onlara kurdurun. Ben ayrılıyorum dedim. Ee, Sayın Bakanım bilir belki politikayla uğraşıyorlar. General Foster diye biri var, Orta Doğu uzmanı. Onunla konuşma, konuşuyoruz. Sekreteri diyor ki, hangi lisanda konuşacaksınız? General Çince, Arapça, Farsça, Türkçe, İngilizce ve Almanca bilmektedir diyor. Buyurun. Bizi kabul etti. Müsaade ederseniz dedim ben bu Doğu Türkistan hakkında size kısaca bir coğrafi malumat vereyim. Neresidir dedim. Adam bana dedi ki, sen Doğu Türkistan'ın şu kasabasında, şu deresinde, şurada dünyaya gelmedin mi dedi. Ben sizin memleketinizi karış karış biliyorum dedi. Bu bir. Eskiler bilirler, e, Almanya'da Sovyetler Birliği Enstitüsü vardı efendim. Enstitüsü vardı. Bir zaman beni çağırdılar bir şey için. Bu Orta Asya meselesi için ben gittim orada. Bir gün müdür çağırdı. Dedi ki Georgetown Üniversitesi'nde Kazak dili ve edebiyatı ile öğrenim yapan bir genç var. Bu gencin e, şeysi varmış, bitirme tezi var. Buna yardımcı olur musunuz? Dedim ki ben pedagog değilim, olamam. Hayır dedi, bu gelsin bu genç dedi. Size ek bir ücret de veririz dedi. Genç geldi. Ve ilk şey şu oldu. Bir Kazakla karşılaştığım zaman nasıl selamlaşırım?
Evine girdiğim zaman nerede otururum? Ayakkabımı nerede çıkarırım? Hanımlarına, kadınlara karşı nasıl? Ne? Böylece bir sene ders aldı. bin dokuz yüz doksan dört senesinde Almatya'dayım. Benim bu hizmetlerimden dolayı da Amerika'ya giriş çıkış bir serbest şey vermişti. Geçiş belgesi vermişti. Onu iki yılda bir vize ettirmem lazım. Elçiliğe gittim. Elçiye gittim. Kim bu elçi dedim. Falan dedi. Dedim ki bu arkadaşı tanıyorum beyim, ben görüşmek istiyorum. Görüşemezsiniz dedi. O zaman bir kartımı verdim. Bir görüşeyim dedim. Dışarıdan çıkarken e, görevli sizi çağırıyorlardı. Geldim. Adam bana Assalamu aleyküm Hızır arkadaşım. Abi Hızır abi merhaba, nasılsın? Kazakça böyle konuşuyor. Bu devlet bu. Aynı dönemde, aynı dönemde Almatı'da Sayın Bakanımız şiir Fuat Azgur mıydı? Türk Elçisi Almatı'da Fuat Azgur mu? Fuat Bey diye biri vardı.
Fuat da Azgur değildi. Evet.
Neyse.
Azgur başka biridir.
Bir gün bu Türk iş adamları orada, bu D A Y K'nin kurulmasını çalışıyoruz biz. Ee, Şarık Tara var, e, Gün Sazak var, Nihat Gökyiğit. Böyle. Televizyonda bir program. Elçi ile Türkiye hakkında röportaj yapıyor. Sonunda programı kapatırken spiker dedi ki Sayın Elçim son sözü nedir dedi. Sayın Elçi'nin sözü. Kazaklara söyleyin, bizim denizimiz, güneşimizin güzel olduğu kadar kızlarımız, hanımlarımız da güzeldir dedi. Hemen ben ayağa fırladım. Açtım telefonu. Saat, sabah saat dokuzda oradayız. Beklesin. Organize olduk, gittik efendim elçiliğe. Sen ne diyorsun ya dedim. Ne demek dedim. Efendim dedi, ben dedi Ottawa'da müsteşardım. Elçilik sıram gelmişti. Bana bir faks geldi. on beş tane büyükelçilik yazımız var. Aşağıdaki listeyi bak dedi. Almatı kelimesi kulağıma hoş geldi. Onun için buraya geldim. Geldim ki bunlar Türk ve Müslümanmış diyor. Hemen arkadaşlar öyle diyor.
Kendisi Türk ve Müslüman mıymış ki?
Ve arkadaşlar bir faks çekti.
İt, it, it otaran, it otaran pasol onlar.
Bir dakika efendim. Şimdi bu adam Türkistan'a Yesevi felsefesi gelmiş olsaydı, Maturidi görüşü gelmiş olsaydı biz böyle olmazdık. Bizim evet Doğu Türkistan'ı ayakta tutan şey, toparlıyorum efendim.
Sayın Hızır Bey, tamamlayalım efendim.
Ayakta tutan meseleden biri de din. Ama bizim bir mücahit bir abimiz bana şunu söylemişti. Evladım Hızır Bey, bizi batıran selde sakal. Yani bizi sarık ve sakal batırdı. Aman dikkat et demişti. Efendim hepinize saygılar, hürmetler sunuyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Teşekkür ederim Sayın Bakan.